Herkese selamlar dostlarım. Ben Anıl Yılmaz. Bugün sizlerle beraber Zula'nın geleceği hakkında konuşacağız. Herkesin bilmesi gereken konular, lütfen hür dikkatle dinleyiniz dostlarım. Bakın, bir yıldız sönüyor. Bu sönmenin sebepleri nelerdir? Hepsini tek tek sizlere söylemeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar bildiğim şeyleri anlatmaya çalışacağım. İnşallah bu videomuz yararlı olur dostlarım. Aslında bugün bir Valorant videosu yayınlayacaktım ama bu konuya biraz değinmek istedim. Akşam saatlerinde belki yayınlarım, olmadı ertesi gün yayınlarım dostlarım. İnşallah like atıp abone olursunuz. Like atın ki Ahmet abi, Kaptan A T X ve Zula yöneticileri bu videoyu görsün ve dikkate alsın kardeşlerim. Biliyorsunuz ki Zula'da birçok e-sporcu kayıpları yaşanıyor, oyuncu kayıpları yaşanıyor. Oyuncu kayıpları her zaman olabilir. Yeni oyun, farklı oyunlar çıktığında elbette bir miktar kişi oraya gider ama bu seferki çok başka oldu dostlarım. Zula'nın en büyük destekçileri birer birer gitmeye başladı. E-spor takımları ve birçok e-spor oyuncusu, ondan sonra birçok oyuncu, birçok kişi Zula'yı terk etmeye başladı. O çok güvendikleri e-sporcular birer birer giderken bizler yine burada kaldık dostlarım. İnşallah bu videomuzu artık kesinlikle dikkate alırlar. Zula'yı e-spor ya da başka bir camia değil de Zula'yı oynayan bu gençlik kurtarır. Yani nasıl diyeyim size dostlarım, birlikten mesela sizlerin söylediklerinden bir şeyler anlamazlarsa, yaptığınız yorumları dikkate almazlarsa, yeni bir harita çıktığında, yeni bir şey geldiğinde bunları halka sormazlarsa olacağı buydu zaten. Peki dostlar, bu sorunlar neden başladı? Öncelikle bu sorunlar dostlarım, oyunun en büyük sorunlarından bir tanesi optimizasyon sorunu. Ondan sonra ani son zamanlardaki ani oyundan atmalar, oyundan düşmeler, ondan sonra Zula altınının çok pahalı olması ve en büyük sorunlarından bir tanesi de oyunda ticaretin bitmesi. Bakın dostlarım, bir zamanlar Vendetta yüz elli lira iki yüz liraydı. Quantum yeni çıktığında üç yüz lira civarlarındaydı. Sınırsız silahlar dört yüz beş yüz lira civarlarından satılıyordu. Peki bunlara ne oldu böyle? Aslına bakarsanız hiçbir oyunda item alışverişi ya da karakter alışverişi, hesap alışverişi yapmak serbest değil. Ama normal yollardan bunu hiçbir, yani görseler bile görmemezlikten geliyor. Çünkü aynı hataya C S G O düştüğünde biliyorsunuz ki C S G O bir ara siteleri yasakladığında ne oldu? Oyunda ani bir e, oyuncu kaybı yaşandı ciddi seviyelerde. Aynı hataya P U B G düştü. P U B G de yine aynı hatadan dolayı birçok oyuncusunu kaybetti. Daha sonra bunlar tekrardan bu siteleri açmak zorunda kaldı. Hani bahis siteleri değil de hani böyle desen siteleri vesaire var ya, bunlardan bahsediyorum. Zula kendi ayağına sıkmaya aslına bakarsanız buradan başladı kardeşlerim. Şimdi nasıl oldu bu olay? Birçok fırsat sandığını çok uygun rakamlara vermeye başladı. E, çünkü Z A satması gerekiyordu. Zaten Z A fiyatları uçuk rakamlarda olduğu için özel teklifleri de e, App'in siteleri özel teklifleri istemediği için ya da başka nedenlerden dolayı getirmediği için birçok Z A satmak için E, her şeyi bir lokum gibi dağıtmaya başladı. Herkesin elinde ulaşılması zor olan silahlar, ulaşılması zor olan şeyler birden yaygınlaşınca ticaret bitti. İnsanların artık oyun zevki kalmadı. Mesela herkes diyordu ki, ya da sizler diyordunuz, birçok kardeşimiz diyordu hatta, ulan şu desen bende olsa, şu silahı artı altı bassam, ulan şu silahı alsam, şu eklentiyi alsam. Bunlar size yağmur gibi gelmeye başladıktan sonra ne oldu kardeşlerim? Onların bir değeri kalmadı. Bu değersizlik de birçok kişinin iştahını bitirdi. Ondan sonra oyunda bir türlü engellenemeyen hileler. Aslına bakarsanız hilelere yine de razıyız ama şikayet ettiğimiz halde mesela bir hile iki hafta üç hafta sonra banlanıyor. Ya da ne bileyim bir ay sonra desteğe mesaj atıyorsun, çok saçma otomatik cevaplar geliyor. Bunlar gerçekten önemli konular. İnşallah hepsini hepsini artık bu saatten sonra dikkate alırlar kardeşlerim. Sonra bir diğer konu da e, oyuncuların hiçbir şekilde isteklerinin yerine getirilmemesi. Mesela herkes dedik yani herkes demeyelim hatta kardeşlerim diyelim, çoğul konuşmayalım. Sonuçta biz bir aileyiz dostlarım. Kardeşlerimiz dedi ki ben işte e, şu silahı Z P ile almak istiyorum. O ise ne yaptı o kardeşlerim? Çok daha farklı içerikler getirdi. Yeni desen getirdi. Kardeşlerimiz dedi ki ben Z P ile A K S'yi geri istiyorum. Zula ne yaptı? Alay eder. Son zamanlarda olan şeyler bunlar. Alay eder gibi gitti dostlarım. Z P ile A K S'yi bayramda getirdi, sonra bir daha getirmedi. Yani e, Zula insanların, halkın, kardeşlerimizin isteklerine yer vermedi. Tamamen kendisini düşündü ama en büyük hatayı aslında burada yaptı kardeşlerim. Keşke bu durumlar hiç olmasaydı. Oyunun diğer bug'larını vesaire bunları konuşmuyorum bile. Sadece son zamanlardaki olaylardan bahsediyorum. Peki e-sporcular neden gitti? E-sporcular ben, benim tahminimce Zula ile alakalı finansal sorunlar yaşıyorlar ya da takımlarıyla alakalı. Şanslarını Valorant'ta denemek istediler. E-sporcuların kayıpları bir bakıma kötü ama bir, bir bakıma da iyi aslında. Birçok kardeşimize yeni kapılar açıldı. Zula biter mi? Bitmez. Elbette belli bir oyuncusu, belli bir seviyesi olur ama inşallah bu saatten sonra oyunun tek kurtuluşu ya da en büyük kurtuluşu ticaretin canlanmasıdır dostlarım. Eğer ticaret canlanırsa oyunda insanlar der ki, ya da kardeşlerim artık neyse bu konuyu çok uzatmayalım. Der ki ulan ben bu silahı alayım ama yarın bir gün satarım, hiç zarar etmem diyesine oynar. Şimdi ne yapıyor? E, o silahın bir değeri kalmadığı için, o desenin bir değeri kalmadığı için adamın bir hedefi olmuyor. İnşallah bakın ticaret mutlaka ve mutlaka canlanmalı. Bu en büyük neden. Şimdi dostlarım bakın yakın bir zamanda Zula paylaşım platformunu herkes bilir zaten. Muhtemelen birçoğunuzun bileceğini düşünüyorum. E, Zula'nın en aktif Facebook sayfası ama tabii ki de e, Zula'ya resmi bir sayfa değil, e, kişilerin olduğu bir sayfa. Birçok e-sporcu, birçok tüberlerin herkesin burada e, ortak olduğu bir sayfa aslına bakarsanız. Burada ben bir şey paylaştım. Birçok da yorum geldi dostlarım. O yorumlardan bazılarını size okumaya çalışacağım. Bakın yazmışım ki herkese selamlar. Beni bilen bilir, uzun zamandır Zula'yı eleştiren biriyim. Ama bu eleştirilerim geleceğe dair bir bakış açısıydı. Yani dostlarım aslına bakarsanız ben hep en başından beri Zula'ya hep eleştirdim ama çoğu kardeşimiz dedi ki işte Niye eleştiriyorsun? Oyunun neyi var? Ulan ben oyunu eleştirmiyorum ki. Ben sizlere daha iyi oyun için eleştiriyorum. Bunu bir türlü anlayamadılar ama bu saatten sonra inşallah anlarsınız. Tek derdimiz sizin daha keyif alarak bir oyun oynaması aslına bakarsanız. O zamanlar beni anlamadılar. Sandılar sürekli oyunu kötülüyorum. Ama amacım sadece daha güzel bir oyundu. Zula zaten beni hiç anlamadı. Evet, Zula beni hiç anlamadı kardeşlerim. İlk Zula YouTuber'lerdenim. Ahmet abi tarafından uzaklaştırılmıştım. Daha sonra işte Ahmet abi de beni tanıdıkça anlaşmaya başladık. İşte ee, vesaire vesaire. İşte ee, Zula YouTuber olacağımı söylediler. O evraklar falan bana gelmedi. Bu konuları geçiyorum. Direkt ee, konuya geliyorum. Sizlerin dedim görüşleri nelerdir? Zula hakkındaki düşünceleri nelerdir? Birçok kardeşimiz de yorum attı. Şimdi o yorumları sizlerin birçoğunu okumaya çalışacağım. E, Burak Demirci demiş ki haklı. Harun Turgut demiş ki her şeyi para demekten vazgeçsinler. Yani her şey para değil demekten vazgeçsinler. Halit Can Kılıç oyundaki optimizasyon sorunu gidersinler öncelikle, sonra hilelere çözüm bulsunlar. Bunlar dostlarım sizlerin yazdığı şeyler. Eğer e, burada düşündüğünüz ya da görmediğiniz şey varsa yoruma mutlaka yazın. E, reis bu saatten sonra Zula'nın çok acil düzelmesi lazım ama ben sanmıyorum ki ümidi kesim. Yani oyun anlamında platformda binlerce kişi var. Bu kadar kişinin söylemediği göz ardı ediliyor. Zulatuber konusunda da katılıyorum. Benim gözümde tüm Zulatuberler oyundan uzaklaştırılmasın diye senin gibi konuşamıyor. Ya kardeşlerim o konulara girmeyelim. Neyse. Ama sen konuştuğunda Zula'nın zoruna gidiyor. Gerçekten sen gerçekten oyunu konuşuyorsun. Oyuncu adına konuşuyorsun. Sağ ol kardeşim. Ben oyuncu adına değil. Ben sizler için yani e, ben nasıl bu oyundan keyif almak istiyorsam sizlere de aynı keyfi vermek istiyorum. İnşallah ne mutlu bize bir faydamız olduysa. Yiğit dolu artı bir demiş. Anıl abi eğer özele bakarsan, evet bu kardeşimle özelden konuştuk. E, Murat Otal oyun Pytho, e, Pay to win diyenler oyunun e, ilk açıldığında öyleydi. Aynen, oyun ilk açıldığında gerçekten şu anki gibi değildi dostlarım. Oyun çok aşırı derecede pay to win diye. Pay to win nedir? Bir şeye para vererek daha hızlı ulaşmak. Ama son zamanlarda çok hediyeler, çok şeyler dağıtılmaya başladı. Hatta birkaç kere on bin materyaller verildi. Şu anda çok daha iyi bakın. Ama o zamanlar daha keyifliydi. Ondan bahsetmiş kardeşimiz. E, demiş ki iki yüz elli T L para yatırdığımda bilirim ama oyun hak ediyordu. Şimdi elli T L para yatırdığım zaman diyor e, düşünüyorum nasıl üzülüyorum gibisinden bir yorum atmış. Murat Otal kardeşimiz haklı bence. E, Emre Rozo demiş ki Zula mı kaldı, yapmayın. Ferhat Akdeniz inşallah bu oyun kapanır demiş. E, Ayhan Güngör önceden artı beş M dört olması için her şeyi verirdik. Şimdi üç yüz K'ya çektiğim hesabı kırk beşe sattım demiş. Bu da haklı. Bakın bu da ticaret konuşuyor kardeşlerim. Ticaretin acil canlanması lazım. Benim e, hesabım mesela örnek veriyorum normal şartlarda beş bin ediyorsa şu anda iki yüz elli üç yüz liraya satarsın, anca müşteri bulursun. Öyle düştü yani piyasa.
Ee, Zula şu olmalı bu olmalı diyorsunuz ama e, bu oyunu size zorla oynatmıyorlar. Bu kardeşimiz de kendince bir yorum yapmış ama oyun zorla oynamıyoruz. Ama kardeşim oynadığımız oyuna yatırdığımız paranın hakkını almak istiyoruz. Seni burada bununla söyleyeyim. Ayhan kardeşim demiş ki hilelerin önüne geçilmesi lazım. Rekabet rank yükselme sorunu, yani rekabet sorunu da düzelmesi lazım. Oyuna drop girme ve düşman gördüğünde bayağı bir uzun yazmış. Rekabetten atınca e, devam edilmesi lazım. Aynen, rekabetin atınca tekrar bağlanması lazım. Hileye sınırsız ban, rekabet eşleştirmelerinin liglere göre dengelenmesi haklı. Rekabete vote oylama getirilmesi bir nevi C S G O'nun özelliklerini demiş kardeşimiz ama hepsinde haklı bence. E, transfer ve kart iade bölümünde S M S onaya getirilmesi, hesap açarken T C kimlik no zorunluluğu, Pro bir sunucusunun giriş leveli en az elli level olması, e, yazılan oyun liglerinin kontrolünde hassas bulunması, oyun içinde klan logosu tasarımı aktarabilme, oyun içinde günlük, valla kardeşimiz gerçekten şiir gibi yazmış. Birçok konuda haklı bence. Helal olsun. Haklı. E, yatırdığım para kırk K'ya geçti. Aldığım değer sıfır. Gökhan Mezarcı kardeşim çok para yatırmış ama hiçbir önemi kalmadı diyor. Alex Alaskar demiş ki oyundan zevk almayınca oyunda zevk kalmamaya başladı. Sabah akşam eğim kasalım. Adam gelsin H S'ler atsın. Ee, ya bala demiş ya hile demiş. Bu da haklı. Rekabete tekrardan bağlanma gelsin. Genelde aynı konular, hep aynı konular gelmiş. Gördüğünüz gibi birçok yorum geldi kardeşlerim. E, sizlerin yorumları nelerdir mutlaka paylaşın. Ben elimden geldiği kadar Zula'yı uyarmaya çalıştım. Halen daha uyarıyorum. İnşallah artık dikkate alırlar kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.